Merhabalar. Application Inventor iki derslerimizden ikincisine hoş geldiniz. Bu dersimizde sanal telefon kullanmayı, telefonumuzu e, programa bağlamayı ve arayüzü göreceğiz. Web sitemizden Application Inventor'ı açıyoruz. Bir önceki dersimizde yeni isminde e, bir proje başlatmıştık. Bu projeyi kullanmaya devam ediyoruz. Emülatör kısmını kullanmak için öncelikle bilgisayarımıza yüklediğimiz Application Inventor Starter programını çalıştırmamız gerekiyor. Şu program. Onu çalıştırdıktan sonra tekrar emülatöre tıklıyorum. Emülatörümüz açıldı. Gördüğünüz gibi ekran bir, screen bir yazan yer. Aynı şekilde karşımızda e, emülatörümüzde de karşımızda bulunmakta. Tabi bu emülatörün bazı dezavantajları var. Birincisi çok geç e, açılıyor. Yani yanlışlıkla kapattıysanız tekrar e, yaptığınız programı telefonda bir göreyim nasıl oldu diye e, kontrol etmek isterseniz açılması uzun sürüyor. E, bunun yanında farklı bir dezavantajı, benim gözlemlediğim farklı bir dezavantajı da her zaman doğru şekilde e, yansıtmıyor. Burada programladığımız, yaptığımız bir programı e, doğru şekilde yansıtmayabiliyor. En net, e, en doğru e, sonucu telefonumuzu bağlayarak alabiliriz. Tabii bir kere bağladıktan sonra da e, emülatör e, işimizi görebilir. Mesela <clears throat> buraya bir buton ekliyorum ve emülatörü açıyorum. Anında burada butonu görüyoruz. E, yani e, tepkiyi anında veriyor. Fakat tabii e, az önce de söylediğim gibi bazen siz burada bir, bir dolu çalışma yapmışsınızdır. E, fakat burada aldığınız sonuç e, o çalışmanın ilk başlangıçtaki butonları ve e, kanvası olabilir. Bu emülatörü bağlama yöntemimiz. E, ben ilk başlarda emülatörü kullanmama rağmen, kolay gibi görünmesine rağmen sonralardan e, diğer yönteme, Application Inventor Companion yöntemine başvurmaya e, devam ettim. <clears throat> Bağlantıyı resetleyelim. Application Inventor Companion. Bu bağlantıyı gerçekleştirmemiz için cep telefonumuzdan Google Play Store'dan Application Inventor Companion uygulamasını indirmemiz ve kurmamız gerekiyor. Kurduktan sonra bu programı çalıştırıp cep telefonumuzda bu programı çalıştırıp burada karşımıza çıkan Q R kodunu, kodunu okutuyoruz. Yani bu Application Inventor Companion uygulaması Q R kodu okuyan bir uygulama. Aynı zamanda Q R kodunu okutmadan da şuradan kodu yazarak kendi uygulamamızı bizzat telefonumuzda anında görebiliyoruz ve çok yüzde yüze yakın sonuç veriyor. Ben herhangi bir negatif çalışmasını görmedim şimdiye kadar. E, fakat gene de tam beklediğimiz sonucu vermediği zamanlar olabilir. Diğer emülatör sanal e, telefona göre çok daha kullanışlı bir yöntem. U S B'yi ise burada anlatmayacağız. E, diğer iki yönteme göre çok yavaş, çok e, uzun bir bağlantı yöntemi gibi geliyor bana. Kendim de hiç kullanmıyorum. İsterseniz siz bu üçüncü yöntemi de deneyebilirsiniz.